Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün MC Modern Çağ 2 oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun buldum. Ülke yönetme oyunu arkadaşlar. Başkanlık simülatör gibi de düşünebilirsiniz. Yeni bir serimiz olacak arkadaşlar bu oyunda. Bayağı bir ilerleyeceğiz. Ve bugün ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoş geldiniz Sayın Başkan. Devlet Başkanı olarak ilk gününüz dedi. Şimdi arkadaşlar burada ülkemizi falan geliştiriyoruz böyle başlangıçtan çıkıp. Üretim dedik. Beton tesisi. Yapalım bir tane. Oluştur diyelim. Hemen hızlandıralım. Tesis inşaatından sonra beton üretimi artacaktır. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu oyun gayet hoşuma gitti. Ülke yönetimi hakkında falan. Büyük politika dünyayı yönetiyor. Dışişleri Bakanlığı. Bakalım. Ek bilgi ihtiyacımız tabii ki de var. Bilmiyoruz oyunu. Almanya'dan bir yardım alalım. ABD ile de bir kere daha burada ittifaklar kurulabilir veya yıkıcı faaliyetlerde bulunabilir. Her şey sizin elinizde. Tamam. Devam et. Büyükelçilik zaten yaparım ben. Yani ABD'ye en iyi yerine yaparım ülkemin. Hemen anında diyelim. Ticaret anlaşmasına da evet diyelim. Buraları hızlıca yapıyorum arkadaşlar ilk işler olarak. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada dünyayı gerçekten güzel yapmışlar. Yani gerçekteki gibi yuvarlak bir şekilde yapmışlar dünyayı. Saygı duydum onun için. Şimdi şu şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ülkelerle aramız kötü olmuş oluyor. Mesela Kıbrıs, Suriye, İsrail ve Rusya ile aramız kötü şu an. Ama sıkıntı değil yani. Daha ileride bunları düzelteceğiz. Şimdi yapmamız gerekenler arkadaşlar şurada mesaj kısmına geliyor ama henüz bir mesaj yok. Bekleyeceğiz dediğim gibi. Zamanı şöyle hızlandıralım. Yüksek vergiler. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüm sayısı yükselebilir. Açlıktan ölme. Allah Allah, açlıktan niye ölüyor insanlar? Gıda fazlası. Gıda eksikliği. Allah Allah. Ürün açığımız falan var arkadaşlar. Bu ürün açığını bir şekilde yapmamız lazım. ABD ile ABD'de değil de. Zaten şu an paramız da yok arkadaşlar ya. Para olmadığı için nüfusa henüz bir şey etmiyor. Ekonomi, askeri iş, diplomasi.
Ekonomiye bir bakalım. Ekonomide kereste fabrikası yaparız bir tane. Askeri iş olarak. Askeriye arkadaşlar asker de yetiştirmemiz gerekiyor ülkeyi korumak için. Şöyle ülkeyi korumak için bir şey yapalım. Piyade subay okulu yapıyoruz. Diplomasi. Temsil falan demiş. Yapalım. Yapalım bol bol. Şimdi ben bu ürün açığını nasıl kapatacağım? Bir şekilde bu ürün açığını kapatmam lazım. Şu haberlere bakalım. Yani Libya ile falan işte şeyler oluyor. Salalım o haber kısmına. Paralı istila isteği alındı. Ne o? O neydi? Bize mi istila edecekler şimdi? Japonya bize mi dalıyor? Hayırdır lan? Oğlum Japonya ile aramız iyi mi ki? Nerede Japonya şu an? Japon denizi. Japonya ile aramız iyi sayılır yine. Niye bize saldırı istedik? Neyse tam anlayamadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesajlara göre ülkeye arkadaşlar kaynak falan yapmamız gerekiyor. Mesela Azerbaycan'la bir anlaşma yapalım hemen. Altın madeni falan var. Bu değil de şöyle yapalım. Arkadaşlar şu günlük sandığımızı da alalım. Tamamdır. Şöyle işler yapılıyor. Başka bir devlet kaynak istiyor. Sebze istiyorlarmış bize. Bunu kabul edelim. Ki o kadar kaynağımız bile yokmuş arkadaşlar. ABD ile ticari anlaşma isteğimizi kabul edelim. Arkadaşlar dediğim gibi yemek sıkıntısında işte sıkıntılar var gerçekten. Üretim konusunda oluyor sanırım. Yemek üretim olur. Altın madeni falan diyor. Ben nasıl yiyecek satın alacağım ki ya? Direkt Azerbaycan'dan alabilir miyim bir şey? Ha böyle ittifak falan yapabiliyoruz diğer ülkelerle. Tamam. Azerbaycan'la yapalım. 3 yıl boyunca hiç saldırmayalım arkadaşlar Azerbaycan'a. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabalarımız gidiyor Azerbaycan'a. İstila isteği alındı diyor. Saldırılacak devlet Belize. Belize ve Laos. Arkadaşlar bunlar dış ülkeler bize para veriyor bu ülkelere saldırmamız durumunda. Tabi daha çok yeni olduğumuz için bunları değerlendiremeyeceğiz maalesef. Çok yeniyiz gerçekten oyunda. Baya paramız falan az gördüğünüz gibi. Bakalım. Savunma İttifak Anlaşması. Bizimle Savunma İttifak Anlaşması'nı imzalamayı reddettiler. Allah Allah. Ha, diplomatik ilişki seviyesini 75'e yükseltmemiş gerekiyormuş. 64'müş şu anda. Tamam, saldırmazlığımızı, anlaşmazlığımızı falan yaptık arkadaşlar. Peki ondan sonra ne yapacağız? Olay yok, olay yok, olay yok. Peki. Şu vergiler diyor. Reklam çıktı yalnız. Ha, burada vergi ayarlıyoruz arkadaşlar. Özel tüketim vergisi falan. Vergiler böyle kalsın. Böyle iyi böyle vergiler. Merkez Bankası. Kredi alabiliyoruz böyle. Dediğim gibi daha oyuna ilgili çok bir şey bilmediğim için bu şekilde sadece bakıyoruz. İşte ulaşımla ilgili falan şeyler var. Milli Eğitim Bakanlığı diyor. Aslında biraz fiyatları düşürebiliriz yani. Ülke zaten aç durumdayız yani şu an öyle söyleyeyim. Ürün açığı falan diyor. İnsanlar açlıktan ölüyormuş yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Türkiye'de insanlar açlıktan mı ölür ya? Hayatımda görmedim yani böyle bir şey. Onun için durduralım. Yani aslında yapacak çok bir şey bilmiyorum ama şöyle biraz ucuz ülkelere bakmak istiyorum. Mesela Suriye ile aramız çok kötü. Suriye ile aramızı düzeltmemiz gerekiyor bir an önce. Gerginlik falan var aramızda. İşte bir saldırmazlık anlaşması yapalım. Elçilik oluşturacağız önce. Suriye elçiliğimizi oluşturalım arkadaşlar. Suriye çünkü sıkıntı çıkaracak bize. Öyle gözüküyor. Peki altın olarak altın madeni falan yapmamız lazım. Ne diyelim? Ticaret diyelim. Ticarette aslında çok bir şey yok ya. Merkez Bankası, burada da bir şey yok. Üretim. Bu altın madeni yapabiliyoruz arkadaşlar. Altın madeni falan yapabiliyoruz. Bunu yapalım.
Bir tane altın madeni yeter bize. Gördüğünüz gibi altın madeni yapmaya başladık. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Eğer şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar oynamamızı devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atın arkadaşlar, dediğim gibi. Bu seri olacak arkadaşlar. Bayağı bir ilerleyeceğiz yani bu oyunda. Her neyse. Arkadaşlar hoşunuza gittiyse bir like atın ve işte bay bay.